Herkese merhaba arkadaşlar. Ben SAMETİKOVSKİ. Bugün size Valorant'ta maç öncesi Counter Strike'daki bir benzer olan hani maç öncesi ısındığımız 1v1 ısınma map'ini tanıtacağım. Yeni map'imize tanıtıyorum size. Şimdi bu bir tane 31. arkadaşımız buradan spawn oluyor ya. Bir tane 31. arkadaşımız buradan spawn oldu. Bir tane de 31. arkadaşımız buradan spawn oldu. Sonra diğer görsellerimize devam ediyoruz. Hemen tasarımımızı görüyorsunuz. Diğer görselimize geçtik. Hemen diğer fotoğrafımıza geçiyoruz. Geçtik. Bu arada hemen bu videoyu biraz duraklatıp saçlarımın nasıl olduğunu bakabilir misiniz?
Yarram gibi.
Kanka öyle deme kanka. Tamam, biraz kötü olmuş olabilir ama bu yarrağına benzediği anlamına gelmez dostum. Bu sefer de giflerle beraber map'imizi tanıtıyorum size. Şimdi yani map'i işte anladınız kanka. Buradan biri spawn oluyor, buradan biri spawn oluyor. Karşılıklı 31 çekip birbirlerine boşalıyorlar. Diğer gifimiz. Bakın bu açılar kum torbaları. Şimdi bazı çok keskin zekalı arkadaşlarımız, Einstein arkadaşlarımız der ki bu kutular mermi geçiriyor. Ananın mı geçiriyor kanka? Geçiriyor da bunlar yeni yeni meta bunlar. Şşt, sen rahatta kal kardeşim. Şimdi de videomuzda sizleri baş başa bırakıyorum. Ve tasarladığım bu map'te önemli olan dostluk, önemli olan 31, önemli olan 31 şakası çok yaptım kanka. 31 şakası bayağı yaptım. Map'imiz böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmediyseniz de sikime kanka. Ne olur beğen kanka. Amına koyayım. Ne olur beğen. Yani Allah'a emanet olun. Ben gidiyorum. Buralar size emanet. Öyle. Bay bay.